Sevgili Adıyamanlı hemşerilerim, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. AK Parti ailesi olarak kongre sürecine girmiş bulunmaktayız. Bu çerçevede bizler de Adıyaman Merkez İlçe için inandığın yolda yürü diyerek büyük bir aşk ve heyecanla hazırlandığımız kongremiz on dokuz Eylül Cumartesi günü saat on dörtte Yeni Mahalle Sabit Semt Pazarı'nda maske, mesafe ve hijyen kurallara uyularak icra edilecektir. Kongremize tüm hemşerilerimiz davetlidir. İnanıyoruz ki bu kongremiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belirlediği iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir hedefleri için yeni bir diriliş olacaktır. Durmak yok, yola devam.